Yat işte bunlar katamaranlar.
Bak katamaran tuvaleti yapmış hepsini.
Evet.
Ama duş tuvalet olayı çok sıkıntı ya.
Bunu kiraya mı veriyorlar kızım bunları?
Ha?
Bunu kiraya mı veriyorlar?
Bilmiyorum ki.
Hı?
Verecekler galiba. Şey öyleydi. Niyeti öyleydi.
Bunu açacak mısın?
Ha, tamam.
Çok uzun ama.
Tamam.
Şu sadece yeşili atalım. Bu beyazı çıkaralım.
Tamam, çıkar. Orada sarı.
Sen oturmuşsun burada. Durmadın mı?
Daha kısalıyor muydu bu kadar mıydı?
Akşam yemeğimiz mi çıktı? Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Bugünkü kısmetimiz denizden çıkanlar değil, Carrefour'dan gelenler. Carrefour balıklarını, çupraları pişireceğiz.
Ha. Oh, bize afiyet olsun diyeceğiz ama ne oldu? Bir tepsiye alıyorsun, bir dışarı alıyorsun. Nasıl yapıyorsun balıkları?
Bir şey yapmıyorum. Ekstra temizledim, güzelce çizdim ve yağladım.
Hı hı.
200 derecede fırına atacağız şimdi.
Oh. Ne kadar sürede pişer ortalama bunlar?
40 dakika, 45 dakikada nar gibi kızarır.
Pişer. Hmm. Peki.
Kestim çünkü dışı şey olmaya başlamış, yeşillenmeye başlamış.
Yakalamışlar.
Ay nasıl yakalamışlar?
Vallahi hep aynı boy yakaladım ha.
Evet, hiç şey yok ha.
Getirince ondan da yedim.
Biraz sulu bıraktım. Sen sulu seviyorsundur.